I already knew when I saw you, your eyes, your eyes. Another big fight and a comeback. All life, all life. I've been waiting for any call. I was standing still and now I'm falling. You don't love me no more. You don't love me no more. You don't love me.
Gönder gelsin. Kayıt olmak için içeriye girsin herkes. İstanbul Tatanga her yere merkez. Babalar Prada kombinler enfes. Gönder gelsin bebeğim, paralar önden gelsin. Gönder gelsin bebeğim, gö gö gönder gelsin, gönder gelsin bebeğim, paralar önden gelsin. Gönder gelsin bebeğim, gö gö gönder gelsin.
Herkese söyle kaç kişi gördü, topladık binler valla. Sigaram sönmez, paraları vur vur her zaman. Olduğumuz her shit, bunlar asla bak sekmez, takıldığınız
Esnaf da boş durmasın, yattığı yerden mama parasını çıkarsın diye altına bir minder verdi, önüne de bir bez açtı. Arkasına da açım, lütfen boş geçmeyelim yazan bir kağıt astı.
Sana kurban be.
Ya stil adam ya.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Vay be vay. Bak.
Görüyorsun değil mi omuzları kardeşim? Omuzlar otoban kardeşim, otoban. Biraz aşağıdan alsana kardeşim.
Alayım abi.
Pazları da göster be.
Oo.